Hepinize merhaba. Bugün takipçimle kasa patlatacağız. Ama videoya geçmeden önce kanala abone olup atmayı unutmayın. Takipçim güzel. Eğer 10 gelirse tüm takipçilerimle meme 2 Atı oynayacak. Atıysan videoya geçelim. Araba çıkartalım. Hemen ilk kurbanımızı seçelim. Geldik. Torba ve bomba alıyoruz. Boyunuzu kucultelim. sıradaki kurban Kanala abone olup atmayı unutmayın. Görüşürüz.